Anne. Burada da kedicik var.
Orada da kedicik varmış, evet. Benim uykum yok ki diyormuş kedicik.
Anne burada var.
Evet, saatlerdir koşup yuvarlanıyorsun demiş anne kedi. Haydi şimdi uyku vakti. Bak anne kedi, yavru kedi. Oyun oynamak istiyormuş hala yavru kedi.
Yavru kedi anne. Tes. Ondan.
Kedi, yavru kedi koltuğa tırmanıyormuş burada. Ama benim uykum yok ki diyormuş. Miyav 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 diyormuş.
Miyav miyav yapıyor.
Uyku vakti dinlenme vaktidir demiş anne kedi. Uyandığında oyun oynamaya devam edebilirsin diye konuşuyormuş burada yavru kediye. Ama benim hiç uykum yok ki demiş yavru kedi. Anne kedi hala konuşuyormuş. Uyuman lazım minik kuzum diyormuş.
Ay, uyumuş.
Öpmüş yavrusunu, sevmiş, cici cici yapmış. Sonra yavru kedi uykuya dalmış. Mırr mırr diye uykuya dalmış. Hadi bakalım şimdi de sizin uykuya dalma vaktiniz çocuklar.
Hayır.
Hadi bakalım, uyuman lazım.
Anne, tiki okuyalım anne.
Hayır tilki bugün bir tane kitap okuyabiliriz.
Tiki soralım.
Bugün bir tane okuyabiliriz ama. Akşam okuyalım mı tilkiyi de? Tamam, hadi bakalım uyuyalım. Hadi öpücük at, öpücük at, iyi gecelerde.
Hayır. Ay, hayır, siz uyuyorum. Bunu soralım. Tiki,
Tamam, onu da sonra gece akşam.
tiki, tiki.
Hava karanlığında. Hadi öpücük at bir tane. Bay bay.
Bye bye.
Bana değil, arkadaşlarına. Bay bay arkadaşlar de.
Bye bye arkadaşlar.